Hepinize merhabalar sevgili gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden tam gaz ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Sizleri özledik bu arada. Bunu da belirteyim yani. Sizleri özledik. Özlemimizi giderelim ve ne yapalım? Sorularımızı güzel bir şekilde çözmeye devam edelim. Yalnız şu kanala bir el atalım diyorum yani. Şu kanalı biraz büyütelim desteklerinizle. Onun için arkadaşlarınıza da önerirseniz ve tavsiye ederseniz tabii ki daha fazla bir kitleye ulaşacağımıza inanıyoruz bu konuda. Bu konuda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz diyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Dersler ve normal hayatta sağlığınız, sıhhatiniz, umarım her şey istediğiniz gibidir diyorum. Ve derse yavaştan başlıyoruz. Sorumuzu görüyorsunuz. Diyor ki kütleleri 4 kilogram ve 2 kilogram olan X ve Y cisimleri O noktasından yatay bir mile takılı ağırlığı önemsiz 4 metre boyundaki çubuğun uçlarına sabitlenerek şekil 1'deki gibi tutuluyormuş. Bak ilk durumu şöyle diyor. Tamam mı? İlk durumu böyle diyor. Cisimler serbest bırakılıp şekil 2'deki gibi düşey konuma geldiklerinde diyor. Yani yandaki gibi düşey konuma geldiklerinde sistemdeki potansiyel enerji kaç joule değişmiştir diyor. Yani potansiyel enerjideki değişim ne olur diyor, tamam mı? İlk durumda, şuradaki gördüğünüz ilk durumda potansiyel enerji sıfır gibi kabul edebilirim. Tam yatayda duruyor çünkü. Ama ne yaptı? Bu döndü. Bak döndü. Şu yukarı çıktı. Bu ne yaptı? Aşağı indi. Tamam mı? Şöyle bu yukarı çıktı. Bu aşağı. Mesela sol tarafa doğru döndüğünü düşünürsek. Dolayısıyla buradaki mesafe bak 1 metre. Çünkü 2 kilogramlık cismin O noktasına uzaklığı 1 metre. Diğerinin 3 metre. Tamam mı? Şimdi 2 kilogramlık cismin potansiyel enerjisini hesaplıyorum. Potansiyel enerjinin ifadesi neydi? Neydi? MGH'tı. Değil mi? MGH'tı. Dolayısıyla 2 çarpı 10 çarpı 1 diyorum. Yani 20 jüllük ne yaptı? Bir potansiyel enerji artış oldu. Çünkü 2 kilogramlık cisim yukarı çıktı. Aşağıdakine bakalım. 4 çarpı 10 çarpı 3 ne yaptı? 120 jül yaptı. Ama ne diyeceğim? Eksi 120 jül, yani azalma oldu, tamam mı? Çünkü neden? Aşağı doğru indi. Tamam mı? Dolayısıyla bir potansiyel enerjisi azalma oldu. Totale bakarsak peki totalde ne olur yani? Eksi 120 değil mi? Eksi 120 artı 20'den cevabımız ne olacaktır sevgili gençler? Eksi 100 jül olarak karşımıza çıkacaktır. Umarım anlaşılmıştır. 2 kilogramlık cisim yukarı çıktığı için potansiyel enerjisinde artış oldu. 20 jül olarak buldum. 4 kilogramlık cismin potansiyel enerjisi ne yaptı? Azaldı. Eksi 120 olarak onu da bulduk. Aradaki fark eksi 100 jül olarak karşımıza çıktı.
Evet, bir sonraki sorumuz şöyle. Yatay düzlemde M kütleli cisme hareketi yönünde yatay doğrultuda F yönünde bir kuvvet uygulanıyormuş. Tamam mı? Buna hareketi doğrultusunda yatay düzlemde bir F kuvveti uygulanıyormuş ve ne yapıyormuş? Cisim sabit hızla hareket ediyormuş. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir kere bir kuvvet etki ediyorsa, değil mi? F kuvveti etki ediyorsa F eşittir MA'dır. Kuvvet varsa ivme vardır. İvme varsa cisim hızlanan hareket yapar. Ama bu cisim sabit hızla hareket yapmış. Ne anlarım ben buradan? O zaman nedir? Burada bir ne var sevgili gençler? Sürtünme kuvvetinden bahsederim. Güzel. Cisimle yüzey arasında hangileri doğrudur diyor zaten. Cisimle yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F kuvvetine eşittir. Evet, çok mantıklı. Neden? Net kuvvet sıfır olacak ki, değil mi? İvme sıfır olsun. İvmenin sıfır olması ne demek? Cismin sabit hızlı gidebilmesi demek. Çok kalite soru bak bu arada. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur sevgili gençler. İkincisine bakarsan cismin diyor sıcaklığı artar diyor. Tabi sistem sürtünmeliyse, zeminde sürtünme varsa ellerini birbirine sürttüğün zaman mesela ne yapar? Bir sıcaklık artması olur. Sürtünmeli sistemlerde sıcaklık artması olur. Bu da doğru. Üçüncü öncüle bakarsan eğer cismin mekanik enerjisi korunur diyor. Sence korunur mu? Sence korunur mu? Hayır, korunmaz. Neden korunmaz? Çünkü sistem sürtünmeli. Sistem sürtünmeli olduğu için mekanik enerjimiz korunmaz. Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır diyorum. Geldik 8 numaralı soruya. Eğer inşallah Allah izin verirse sizlerle canlı yayınlar da yapmayı planlıyoruz bu noktada. Eğer tabii ki sizlerin desteğiyle ve katkılarıyla olur bunlar diyorum. Sürtünmeli düzlemde kütlesi 2 kilogram olan K noktasından ne diyor? Cisim diyor. Tamam, K noktasından serbest bırakıldığında L noktasına ancak çıkabiliyormuş. K'dan bırakıyorsun, L'ye kadar ancak çıkabiliyor. Buna göre sürtünmeye harcanan enerji kaç jüldür diyor. Şimdi K noktasındaki potansiyel enerji nedir sevgili gençler? MGH'tır değil mi? MGH'ını bir hesaplayalım. 2 çarpı 10 çarpı 4. 4 kere 2 10, 4 kere 2 8, 80 jüllük neyi var bunun? Bir potansiyel enerjisi var. L noktasındaki potansiyel enerjisine bakıyorum yine. MGH diyorum. Dolayısıyla kütlesi kaç? 2. 2 çarpı 10 çarpı 1'den 20 jüllük ne var? Bir potansiyel enerjisi var. 80 jüllük bir potansiyel enerjisi var. 20 jülü kalmış. Değil mi? Harcanmış, bir şeyler olmuş. Nereye olmuş yani? 60 jüllük bir ne yapmış? Enerji kaybı olmuş. 80 liralık paran vardı. 20 liralık paran kalmış. Bunun 60'ı ne oldu? Sürtünmeye gitti. Cevabımız onun için ne oldu? 60 jül olarak karşımıza çıktı.
Evet, 9 numaralı sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki enerji dönüşümü hangi seçeneğe ait olabilir diyor. Biraz bilgi sorusu gibi. Kimyasal enerji ne yapmış? Isı enerjisine dönüşmüş. Sonra ne yapmış? Hareket enerjisine dönüşmüş. Değil mi? Isı enerjisi hareket enerjisine dönüşmüş. Hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşmüş. Şimdi bir kere rüzgar enerjisini zaten kafadan elerim ben. Neden? Kimyasal enerji diyor. Güneş paneli şaibeli. Bu sorunun cevabı direkt termik santral arkadaşlar. Tamam mı? Termik santral. Nükleer santral gibi de düşünebilirsin ama nükleer santral çok, çünkü o şeydeki nasıl anlatayım, nükleer reaksiyonlar, yani çekirdekteki reaksiyonlardan kaynaklı. Kimyasal enerji demiş. Termik santral, termik santralde yanma vardır. Kimyasal reaksiyonlar da geçerlidir diyebiliriz. Çok kaliteli bir soru mu tartışılır tabii diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. 10 numaralı soruya bakar mısın? Sorudaki güzellik ve yakışıklılığı umarım görüyorsunuzdur siz de. Sorudaki canavarlığı da görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yarıçapları birbirine eşit türdeş KLM dik silindirlerinin yükseklikleri sırasıyla H'tır, 3H, ne? H'tır, 2H'tır, 3H'tır diyor. Tamam. İlk durumda durum budur diyor. Bak şurasıdır diyor. Ne diyor? Silindirler şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma getirilirse diyor. Potansiyel enerjiler için diyor. Ne söylenebilir diyor. Şekil 1'deki konumdan ne yapıyorsun? Şekil 2'deki konuma getiriyorsun. Güzel. Bak şimdi M'ye dikkat et. M'yi kırmızıyla taradım. Ne yaptı? Aşağı doğru geldi. Aşağıya doğru geldiyse potansiyel enerjinin ifadesi MGH'tı. Yükseklik azaldığına göre potansiyel enerjisi ne yapacaktır? M'ninki azalacaktır sevgili gençler. Tamam. Geldim şeye. Neye geleyim? L'ye geleyim. Bak L'yi de maviyle taradım. Tamam, dikkat edersen ne yaptı? Yükseldi. O zaman yükseldiğine göre H arttı. Potansiyel enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır. Güzel. Artar. Evet, artar. Tamam, neyse. Geldik K'ya. Ona da bir renk bulursam. Bu neymiş? Bakayım şuna bir renk bulalım. Renk ekleyeyim. Şöyle bir evet. Şu yeşile taradım bak şöyle. O da görünmüyor. Şu yeşil olsun. Tamam, şunla. K bu şekilde bak. K'yı taradım. Gördün mü K'yı? Ne yaptı o zaman? Yerden yüksekliği arttı. Yerden yüksekliği arttığı için K'nın potansiyel enerjisi sevgili gençler ne yapacaktır? Artacaktır. Cevabımız Adana olarak karşımıza çıkacaktır. Oldukça basit aslında. Yani çok da fiziğin umarım biraz daha yapılabilir ve basit olduğunu sizlere anlatabiliyoruzdur. Dikkat ederseniz çok fazla şeylere girmeden böyle mantık çerçevesinde bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Umarım anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Evet, bu videodaki son sorumuz şu şekilde. Yine katkılarından dolayı MK Tasarım ailesi ve Çap Yayınlarına çok teşekkür ediyoruz sevgili gençler. Ve sorumuza geçiyoruz. Buna göre diyor yapılan iş kaç jüldür diyor. Düz bir yolda durmakta olan cisme diyor, etki eden cisme diyor. Kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir diyor. Kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre diyor yapılan iş diyor kaç jüldür diyor. Şimdi neydi? Bizim iş teoremimizde neydi? İşimiz neydi sevgili gençler? F çarpı X'ti. Kuvvetle yolun çarpımıydı. Dolayısıyla kuvvet yol grafiği var değil mi? Bunun altında kalan alan bana neyi verecektir sevgili gençler? İşi verecektir. O da nedir? 40 çarpı 5'ten 80 jüllük, 80 jüllük, bir dakika 40 çarpı 5, pardon ne 80'i ya, 5 kere 4'ün 20, 200 yıllık, 200 yıllık ne vardır? Bir işi vardır. Aynı zamanda nedir? Yapılan iş, şunu hemen ekleyeyim. Yapılan iş nedir sevgili gençler? Enerjideki değişimdir. Kinetik ya da potansiyel enerjideki değişim gibi de biz bunu ne yapabiliriz? Düşünebiliriz diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama lütfen şu kanalımıza katkı sağlayın. Takip edin, arkadaşlarınıza önerin ki kısa zamanda inşallah çok büyük yollar alalım diyorum ben. Hoşça kalın.